Şimdi aklıma gelmişken ama şunu da konuşalım mı İzzet'ciğim?
Evet,
Biz geçen haftaki programımız malum Eşme'de olduğu için bunu değinemedik.
evet.
Beklenen rekor kırıldı Uşak'ta Tarhana Festivali'nde.
Evet.
Tarhana dünya birincisi oldu.
Evet.
Ve şöyle de bir müjde vermiş olalım. Guinness Rekorlar kitabında da yayınlandı. Şimdi oradaki yayınlanan şeyde Türkçe olarak açıklaması da en büyük çorba kasesi 30.292 litre 8002.3 ABD galonu olup Uşak Belediyesi ve Belediye Başkanı Özkan Yalım her ikisi de Türkiye'de işbirliğiyle 20 Temmuz 2024'te Türkiye Uşak'ta gerçekleştirildi diye Rekorlar kitabında da yayınlandı. Hayırlı olsun diyelim.
Evet. Şimdi yalnız bu şeyle ilgili tamam festival oldu falan ama şimdi bu kazanın mesela maliyeti çok konuşuldu. Bununla ilgili bir açıklama yapılmadı ama 1 milyon lirayı maliyeti işte getirmesi, nakliyesi, şusu busu 1 milyon lirayı geçtiği söyleniyor. Artı festivalle ilgili bu kadar hani bizler demiyoruz bunu değerli dostlar. Şimdi kimse yanlış anlamasın. Biz eleştirmiyoruz. Halkın sorduklarını burada dile getiriyoruz. Diyorlar ki ya belediye her şeye zam yaparken veyahut işte ücretsiz olan yerleri ücretlendirirken işte tasarruf yapacağız, belediyenin borçlarını kapatacağız derken yani tamam çok güzel. Ben hakikaten yerinde buluyorum. Uşak'ın ismi duyuruldu. Gayet de güzel. Guinness Rekorlar kitabına girildi. Hani ben demiyorum bunu ama halk diyor ki yani bu Aynen yayınlandı.
Rekorlar kitabının sayfasında da yayınlandı.
Bu, halk soruyor bunu yani bu kadar madem şeydi gerek var mıydı diye. Tabii art düşünceli olanlar olabilir. Bu soruyu soranlar şunlar olabilir, bunlar olabilir. Ama bunun maliyeti bilhassa kazanın maliyeti çok fark ediliyor. Yani bir kereye mahsus hani madem bu kadar şeydi neden var mı? Yani gerçi de Özkan Yalım da başkalarına sponsorlar eşliğinde yaptı sanırım bunu. Sponsorlar ışığında yani onların katkılarıyla yaptı.
Bizim de duyduğumuz o yönde.
Ama şu var, ben dün bir yazı kaleme aldım. Dün yayınladım. Maalesef yine CHP'de istenmeyen şeyler oldu Uşak'ta. Festival sonrasında Ali Karaoba'nın, Sayın Ali Karaoba'nın, Uşak CHP Milletvekili Ali Karaoba'nın İl Başkanı Sevinç Yazgan'ın, ilçe başkanı Uğur Dümen'in, kadın kollarının ve CHP'den birçok üst düzey ismi festivale davet edilmediği. Hatta bununla ilgili ben bayağı bir araştırma yaptım. Görüştüm. Vekilimizle de görüştüm. Birçok isimle görüştüm. Kazanın başına Ali Karaoba'nın çıkartılmadığı, protokolde isminiz yok, yani çıkacaklar kişi listesinde isminiz yok dendiği, Sevinç Yazgan'ın sadece açılışta bulunup artık o da kendi belediyesinin, partisinin belediyesi olduğu için sadece açılışta bulunduğu, açılıştan sonra hemen festival alanını terk etmesi, Ali Karaoba'nın da sizin isminiz yok dendiğinde festival alanını terk etmesi ve bunun akabinde CHP'de yaşanan bir sözlü tartışma var yine. Bu konuda neler söyleyeceksin? Yani şimdi gerçekten CHP ile teşkilatla Özkan Yalım arasındaki sürtüşme biliniyordu ama son günlerde bu çok fazla su yüzüne çıkmaya başladı. Gün yüzüne çıkmaya başladı. Bunlardan en sonuncusu da Tarhana Festivali'nin ardından yaşanan gelişmeler oldu. Bir sözlü tartışması yine Sayın Ali Karaoba ile milletvekilimizle belediye başkanımız Özkan Yalım arasında bir tartışma yaşandı CHP il binasında. Bilgisine ulaştık biz. Bunları tabii ki kesinleştirdik yani bu bilgileri ve öyle kaleme aldık. Ne diyorsun bu konuda? Yani şimdi
Ya şimdi ben sana şöyle söyleyeyim.
tabii bu sadece şimdi bu CHP, evet.
Burada ismi geçen herkesin bir söz hakkının olduğunu hatırlatalım.
Ya mutlaka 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 tabii ki.
Biz sadece kendi düşüncelerimizi, yorumlarımızı paylaşıyoruz.
Tabii ki. Ya bize halkın da yani sesi olarak burada sorulanları dile getiriyoruz ki verilecekse bir cevap.
Şimdi senin bahsettiğin konu
Yani halka verilmiş olacak yani sadece bize değil.
hakkında ben kendi şahsi düşüncelerimi paylaşıyorum şu anda.
Evet.
Şimdi geçtiğimiz hafta Eşme'de yine CHP'li bir belediye.
Evet.
Eşme Belediye Başkanımız Yılmaz Tozan'la bir canlı yayın gerçekleştirdik. Orada ben Yılmaz Bey'e bir şey sormuştum. Hatırlarsın belki.
Evet.
Ne kadar CHP'den seçilirse seçilsin, parti kimliğinizi, rozetinizi çıkardınız mı dediğimde çıkardım dedi. Şimdi burada Şehrül Emin olarak tüm Uşak'ın belediye başkanı Özkan Yalım, partili bir belediye başkanı olarak Görev yapar veya parti rozetini çıkarır, görev yapar, ona bir şey diyemem. Ama dediğin şekilde protokolde adın yok, çıkamazsın dendiyse milletvekiline.
Evet, denmiş.
Şimdi ben parti olarak söylemiyorum. Sayın Ali Karaoba Uşak'ın bir milletvekilidir. Bu AK Parti olsun, CHP olsun, MHP olsun, İYİ Parti, şu bu hiç önemli değil.
Tabii ki, tabii ki.
Bir vekildir, seçilmiş bir insandır belediye başkanı gibi. Yani söz hakkı olması gerektiğini düşünüyorum.
Ya bir konuşma yapmış sanırım festival başlangıcında Sayın Karaoba ama.
Ya söz hakkı derken şimdi bir konuşma olarak değil ben.
Aynen.
Yani bahsettiğim olay konuşma anlamında değil. Yani orada abi kazanın başına çıkması gerekir.
Evet.
Bu benim şahsi düşüncem.
Ya ondan sonra rekorlar, yani rekor mesela o an paylaşıldı fotoğraflarla falan, o fotoğraflarda ben de isterdim yani bir milletvekilimizin orada görünmesi. Hatta hepsinin isterdim. Yani ben zaten niye bu şey yapılıyor?
Ya bak şimdi bu rekor denemesi bireysel bir rekor denemesi değil.
Yani Uşak tabii ki.
Uşak tarhanasının rekor denemesi. Anlatabiliyor muyum? Bir partinin rekor denemesi değil bu. Yani biz parti olarak şu alanı şu kadar kişiyle dolduracağız, bunu rekorlar kitabına sokacağız değil.
Ya şimdi tarhana zaten yani bir CHP veya MHP veya AK Parti'ye mal olmuş bir ürün değil ki.
He.
Uşak'a mal olmuş bir ürün tarhana.
Uşak'a mal olmuş. Hatta Sayın Özkan Yalan Belediye Başkanı Tarhana Festivali düzenlemek için açıklama yaptığında ne oldu? Yakın komşumuz Gediz'de hemen bir polemik söz konusu olmuyor.
Evet, evet, aynen.
Ya biz yıllardır yapıyoruz, siz niye şey yapıyorsunuz? Ve bu böyle bir tartışma.
<laughs> Sözünü unutma, <laughs> rekor şeyini paylaştığımda, ben de videosunu paylaştığımda
Yapılan yorumlarda Murat da
Gedizli bir arkadaşımızın biri altına yazmış, yok tarhana elden gidiyor. <laughs> Gedizli bir arkadaş
Şimdi mesela yapılan paylaşımlarda benim okuduğum yorumlar da var. Şimdi vatandaş diyor ki niye diyor Uşak tarhanasını burada paylaşıyorsunuz? Yakında Murat Dağımızı da sahip çıkarlar, elimizden alırlar gibi mesela öyle paylaşımları da vardı vatandaşlarımızın. Şimdi Gediz tarhanası ayrı. Uşak tarhanası ayrı. İşte ne bileyim Sivas tarhanası ayrı, Ankara tarhanası, Maraş tarhanası, Aydın tarhanası.
Maraş tarhanası.
Herkesin kendi bir lezzeti var, kendi bir yapış şekli var. Ya buna kimsenin lafı yok.
Aynen.
Gelelim <laughs> yani şu Murat Dağı meselesine. Murat Dağı işte Kütahya, Uşak sınırında olan Uşak'ın su kaynaklarının büyük çoğunluğunun oradan geldiği bir dağ.
Şimdi şu konuyu bir toparlayalım istersen Özkan da bu CHP'de yaşanan bu olayların konusunu bir toparlayalım istersen.
Hayır hayır. Ya ben düşüncemi söyledim.
Bununla ilgili ha, aynen sen diyorsun ki protokolde olması lazımdı. Davet bile edilmemişler. Bu var yani.
Ya şimdi bak ben CHP milletvekili, AK Parti milletvekili diye şey. Ben bir belediye başkanı olsam hangi partiden olursam olayım. Ben iktidar, muhalefet hepsini davet ederim.
Yani aslında toparlayıcı olması lazım. Mesela gönül isterdi ki orada İsmail Güneş'i de görelim. Fahrettin Tuğrul'u da görelim. MHP İl Başkanı'nı da görelim. İşte İyi Parti İl Başkanı'nı da görelim. Saadet Partisi İl Başkanı'nı görelim. Yeniden Refah Partisi İl Başkanı'nı görelim. Yani böyle bir topyekün artık yani böyle bir aslında bence Sayın Başkanımızın Özkan Yalım'ın böyle bir toparlayıcı unsur da olması lazım. Ama bırakın başka partilerden falan böyle kişilerin katılımını veya Özkan Yalım'ın toparlamasını, kendi partisine bile bir davet gönderilmemiş, edilmemiş.
Şimdi
Tabii geçmişte yaşananlardan dolayı belki böyle bir karar almış olabilir Özkan Yalım ama